Merhaba arkadaşlar, bugün size validation'ları anlatacağım. Peki validation nedir? Ne işe yarar? Validation, bir projenizde veya basit bir iletişim formu hazırladığınızda en çok karşılaşacağınız sorunların başında e, formda uygun verilerin girilmesi ve boş bırakılmalardır. Validation kontrolleri form nesneleri üzerinde işlemi tamamladığımızda kendini aktifleştiren bir yapıya sahiptir. Örnek olarak bir text box içerisindeki verinin istenilen aralıkta mı, metinsel mi, sayısal mı, boş mu geçilir ve daha birçok işlemi yapabilmekteyiz. O zaman basit bir uygulama ile validation kontrolümüzü inceleyelim. Daha önce yaptığım tabloda küçük bir inceleme ile basit bir e, şey yapalım. E, validation kısmına gelip e, field validator'ı tıklayıp e, field validator ne işe yarar? Field validator'ler bir alanın boş geçip geçilmediğini kontrol ederler. E, Properties bölümünden Error Message bölümüne gelip e, error mesajlar ise hata oluşturulduğunda verecek olan hata mesajıdır. Bizim buradaki hata mesajımız ad ve soyad boş geçilemez olacak. Daha sonra Control to Validate. Control to Validate ise e, boş olup olmadığı kontrol edilecek olan alanı belirtir. E, buradaki alan ise ad ve soyad olacak. E, daha önce yaptığımız ve text box'lara verdiğimiz I D'lerdir bunlar. E, hepsine bunu e, field validatörleri hepsini uygulayabiliriz. İlk baş bir açalım. Herhangi bir veri girdiğinde boş geçilmez diye bize bir hata mesajı veriyor. Bunu hepsini uygulayalım. Hemen C T R L V C T R L V C T R L V. Error message bölümüne yaş boş geçilemez. Daha sonra Control to Validate'dan yaz. Email adresine ise email boş geçilemez. Control to Validate'dan email, şifremize gelelim. Şifre. Control to Validate ise şifre. Daha sonra şifre tekrar.
Şifre tekrar boş geçidimiz olacak. Daha sonra Control to Validate'den son olarak şifre tekrara basıyoruz. Ve şimdi yine deneyelim. Herhangi bir değer girmeden kaydediyorum ve hepsinde e, bir hata mesajı veriyorlar. Alanın boş girilmesin diye bir veri girmedi çünkü. Daha sonra Validation kısmına gelip e, Range Validator'a bakıyoruz. Range Validator'ı yaşa uygulayacağız. E, Range Validator'lar ise e, kullanıcının girdiği değerin belli bir aralıkta olmasını istiyorsak bu kontrolü kullanıyoruz. E, örneğin bir kayıt yapacak olan kişinin on sekiz ve kırk yaş arası girmesine izin veriyoruz. Örneğin e, diyelim ki bir siteye bir e, üye olacaksınız. E, sadece o site on sekiz ve kırk yaş arasını kabul ediyor. Hemen error message bölümünden e, yaşınız tutmuyor. Tutmuyor diye bir hata mesajımızı verelim. Daha sonra error message bölümüne ve date bölümünden yaşımızı tutalım. Evet. Ee, daha sonra maksimum ve minimum value'ler var. Maksimum value'ler e, girebilecek en büyük değer belirtir. Bizim buradaki en büyük değerimiz kırk olacak. Minimum ise en küçük değerdir. Bu on sekiz olacak. Şimdi hemen açalım. Hemen yaşımızı girelim. Bir elli girelim. Bakalım bize hatamızı veriyor mu? Evet, yaşınız tutmuyor diye bir hata veriyor. Ee, bunun içinde hemen bir on sekiz yapalım. Hiç öyle bir hata vermiyor. Ee, gördüğünüz gibi az önce e, iki tane yaptığımız için validation'lar ayrı ayrı oluyorlar. Bunun böyle olmaması için e, oraya display'den dynamic yapıyoruz ikisini de. Herhangi bir hata yanlış olduğu zaman aynı düzeyde, aynı sırada olabilsinler diye. Daha sonra email bölümüne geliyoruz. Email bölümünde ise e, regular expression'ları kullanıyoruz. Expression validatörler. Expression validatörler ise e, girilen bilgilerin istenilen formatta olup olmadığını kontrol ederler. Örneğin bir email adresi girilmesi isteniyorsa en az bir tane at ve en az bir tane nokta olması gerekiyor. Ee, daha ondan sonra e, error message bölümüne gelip e, yapacağımız email geçersiz diye bir geçersiz email diye yazabiliriz. Mesela geçersiz Email. Control to Validate'den kontrol edeceği yeri buluyoruz. Daha sonra Validation Expression, Expression olan yere internet email adresimizi seçiyoruz ve bir deneyelim. Şimdi uyumlu bir email adresimizi girelim. Bize hiçbir hata vermedi. Yalnız uyumsuz bir email adresimizi girelim. At'imizi silelim mesela. Hemen geçersiz email diye hatamızı verdi. Bunu da yine display yapıyoruz. İkisini display. Statik bölümlerini display yapıyoruz arkadaşlar. Dynamic. Display bölüm dynamic yapıyoruz. Şifre olan kısım ise e, compare validator'ler. Hemen şuraya gelip altına. Compare validator'ler ise bir kere basalım. E, iki alanı birbiriyle karşılaştırmaya yararlar. Örneğin e, şifre ve şifre tekrarlarının uyumlu olup olmadığını karşılaştırabiliriz. Error message bölümüne şifreler uyumlu değil diye. Uyumlu değil. Daha sonra control to validate. Control to validate'ten şifre tekrar, control to compare'den ise şifreye tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, ve bunları da dynamic yapmayı unutmuyoruz. Hemen deneyelim. Herhangi bir şifre girelim. Yanlış bir şifre girelim. Şifreler uyumlu değil diye bizi uyarıyor gördüğünüz gibi. Şimdi şifremizi aynı girelim. Hiçbir hata vermedi gördüğünüz gibi. Daha sonra bir konumuz daha var. Onu da anlatacağım. Validation bölümünden Validation Summary. Validation Summary ise yukarıdaki kontrollerin ürettiği hata mesajlarını toplu olarak tek bir yerde göster gösteriyor. Ee, doğrudan sayfaya eklenerek hiçbir ayar yapmadan kullanabiliriz. Ama yalnız e, yaptığımız validation'ların, daha önceki yaptığımız validation'ları e, textlerine yıldız koyuyoruz. Hemen textlerine yıldız koyalım.
Buradan verecek olan hataları alt kısımda vermeye yalnız text bölümüne yıldız koyuyoruz. Şimdi teker teker yapalım. Evet, şimdi deneyelim. Hiçbir değer girmeden kaydediyorum. Ve burada az önce burada verdiği hataları alt kısımda verdi. Şimdi hepsini doğru bir şekilde girelim. Ad ve soyad gördüğünüz gibi boşaldı. Yaşımızı elli girelim. Hemen yaşımızla ilgili bizi hatayı aşağıda verdi. yirmi iki girelim. E-mail adresimiz doğru girelim. Boşaldı. Gördüğünüz hatalarımız teker teker gidiyor. Şifrelerimizi aynı girelim. Ve böyle bu şekilde bir üye formu yapabilirsiniz.